Gençler hoş geldiniz. Güzel arkadaşlarım, katı basıncını bitirdik. Şimdi sıvı basıncıyla karşınızdayım. Hadi başlayalım. Sıvının ağırlığından, bakın buradaki ağırlık kafanızı karıştırmasın. Bir cismin üzerinde sıvı bulunduğunda o cisme sıvı ne yapar arkadaşlar? Bir etki yaratır. İşte yarattığı bu etkiye biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Sıvı basıncı diyeceğiz. Peki sıvı basıncı nelere bağlı? Aslında burada iki tane göstermişim. Bir etki daha var, onu da konuşacağım. Derinliğe bağlı. Derinlik. Başka neye bağlı olabilir? O sıvının cinsine, yani yoğunluğuna bağlı. Diğer bir adıyla sıvı cinsi. Biz biliyoruz ki sıvı cinsi değiştikçe yoğunluk da değişir. Çünkü sıvılarda arkadaşlar yoğunluk ayırt edici bir özellikte. Sıvı cinsi de diyebilir, yoğunluk da diyebilir. İkisini aynı anlamda düşün arkadaşlar. Bir de yer çekimine bağlı. Yer çekimi. Genelde yer çekimini katmayız. Neden arkadaşlar? Ben birazcık da bahsedeceğim ileriki sayfalarda ama yer çekimini katmama sebebimiz deneyler genelde aynı yerlerde yapılır. Aynı yerlerde yapıldığı için, aynı koşullarda yapıldığı için, aynı ortamda yapıldığı için arkadaşlar yer çekimi aynıymış gibi kabul ederiz. Devam edelim. O zaman ne dedik? Benle birlikte tekrar et. Sıvı basıncı o sıvının bulunan cismin veya bulunan kabın derinliğine, yoğunluğuna yani sıvının cinsine, su mu, alkol mü, zeytinyağı mı ve de yer çekimine bağlıymış. İlk olarak derinlik ve sıvı basıncı ilişkisini inceliyoruz. Peki, filmlerde şunu çok fazla duymuşsunuzdur. Dalgıç suya atlar, aşağı iner. Yani bakın aşağı doğru inmeye başlar ve indikçe arkadaşlar bir yerden sonra şunu söyler. Daha fazla dalamıyorum, daha fazla derine inemiyorum. Çünkü basınç artıyor. Ve bu basınç arkadaşlar ölüm riskini bile getirebilir. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Bir kap düşünelim. Şöyle kabın içinde sıvı olsun. Kabın tabanını düşünelim. Bu sıvının kabın tabanına yaptığı basıncı düşünelim. Bakın tabana olan derinlik bu kadar değil mi? Evet. Şimdi bir de bu sıvının şu kenara yaptığı basıncı düşünelim. Ne kadar derinlik var? Bu kadar. Hangisi daha çok basınca maruz kalacaktır? Kabın tabanı. Çünkü derinlik artmış değil mi? Aynı dalgıç olayındaki gibi. O zaman şöyle diyebilir miyim? Derinlik artarsa hangi basınç ama bakın dikkat edin. Sıvı basıncı artar. Anlaştık mı? Anlaştığımızı düşünüyorum. Burayı tekrar edelim. Derinlik ve sıvı basıncı nasıl orantılıdır? Doğru orantılıdır. Biri artarsa diğeri de artar. Biri azalırsa diğeri de azalır. O zaman artık şunu kafanda tutacaksın. Ezber yapma sakın. Derinlik artarsa sıvı basıncı ne olacak arkadaşım? Artacak. Nereden hatırlayacağım? Dalgıçlardan. Dalgıçlar çok fazla derine inemiyor. Çünkü derinlik arttıkça sıvı basıncı artıyordu. Devam edelim derinlik sıvı basıncı ilişkisine. İki tane balık koymuş.
Birinci balık burada. İkinci balığın derinliği ise burada. Sakın arkadaşlar yerden yukarı doğru çıkmayın. Derinlik yukarıdan aşağı doğru hesaplanır her zaman. Hangisi daha derinde? Derinde diyorum zaten, unutma bunu. M balığı değil mi? O zaman M balığına uygulanan basınç, P basınç demekti. M'nin basıncı, P basınç demek, unutma, kafan karışmasın. K'nın basıncından büyüktür değil mi arkadaşlar? Çünkü M daha derindedir. Çünkü derinlik artarsa sıvı basıncı artacaktır. Geldik şuradaki kısma, şu kısma. Şimdi ağzına kadar su dolu bir kap şekil edilmiş. C bu kadar derinliği var. B'nin bu kadar derinliği var. Hocam bunun üstünde su yok diyeceksiniz. Böyle kabul etmiyoruz arkadaşlar. Bu aynı kabın içinde mi? Aynı sıvının içinde mi? Evet. O yüzden şöyle bir çizgi çekin. Sıvının bulunduğu en üst noktaya bir çizgi çekin. O çizgiden aşağı inin. Bakın o çizgiden aşağı indiğinizde buradaki derinlik bulunmuş oluyor arkadaşlar. O yüzden B'nin derinliği bu kadar, A'nınki bu kadardır. Sakın üzerinde sıvı yokmuş gibi bir şey düşünmeyin. Haberiniz olsun. D'ninkisi de bu kadar. Hangisi daha derinde? D daha derinde. O zaman D'nin basıncı daha büyük. P basınç demek de unutma. Sonra A ile B birbirine eşit. Sonra da arkadaşlar derinliği en az olan C olduğu için en küçük basınç da C'de oluyor. Sakın bunun üzerine tekrar söylüyorum. Sıvı yok gibi düşünmüyorsun. Sıvının en üst olduğu noktadan bir çizgi çekiyorsun. Bunların derinliğini de aynı şekilde buluyorsun. Evet, geldik çok klasik ve çok sorulan bir soru tarzına. Bir tane vakumlu tüp var. Vakumlu tüpün içinde bakın farklı bir sıvı var burada görüyorsunuz. Bir tane sıvı dolu kaba koyuluyor. Peki ne olursa şu vakumun içindeki şuradaki sıvı yükselir veya alçalır. Yani yukarı çıkar veya aşağı iner. Bunu çok sorarlar arkadaşlar. Bunu bir de görelim. Şimdi ben şunu iki yönünde indirirsem ne olur? İki yönünde indirirseniz derinlik artmaz mı? Derinlik arttığı için güzel arkadaşım bu vakumlu tüpe daha çok basınç, daha çok etki oluşmaz mı? Bu etki de buraya etkileyecek ve vakum içindeki sıvı yükselmeye başlayacak. Peki devam edelim. İlk bir yönünde götürürsem ne olur? Bir yönünde götürürsem. Bakın bunu alıyorum. Vakumlu tüpü yukarı çıkarıyorum. Yukarı çıkarttığımda ne olacaktır? Derinlik ne oldu? Azaldı. Basınç da azalacak. Buraya doğru olan etki azalacak. Azaldığı için bu sefer tam tersi bir yönde buradaki sıvı aşağı doğru inmeye başlayacaktır. Peki size bir soru.
Ben hiçbir yere hareket ettirmezsem, aynen bıraksam, bu sıvının içine yoğunluğu daha büyük bir sıvı koyarsam, birazdan göreceğiz. Ne olur acaba sizce? Şimdi yoğunluk kavramını konuştuktan sonra buraya tekrar bir döneceğim. Bu sorunun cevabını söyleyeceğim. Evet, bir tane daha derinlikle ilgili bir soru var burada. Hemen bakalım. A, B ve C derinlikleri belli. En derinde kim var? Basıncı en büyük C, B var. Sonra da A var değil mi arkadaşlar? Dikkat ediyorsanız C'nin buraya bir delik açıldığında C daha uzağa gitmiş. Neden? Çünkü basıncı daha fazla. Basınç arttığı için etki artıyor. Etki arttığı için de su daha uzak mesafelere fırlayabiliyor. O zaman bu tür sorularda kimin basıncı daha fazlaysa o sıvı daha ileri gidecektir arkadaşlar. Evet. Şimdi birinci kısım neydi? Derinlikti. İki neydi? Yoğunluk. Üç de yer çekimi olacaktı. Şimdi yoğunluk kısmındayız. Yoğunluk. Diğer bir adıyla neydi arkadaşlar? Sıvı cinsi. Sıvının cinsini yani yoğunluğunun sıvı basıncına etkisini konuşalım. Bakın burada H göstermişim. H demek derinlik gibi düşünün arkadaşlar. Genelde H harfi derinliğe verilir isim olarak. Şuraya kadar bir derinliği var. Yağın da bu kadar bir derinliği var. Sıvı cinsi farklı mı? Evet. Kimin yoğunluğu? D yoğunluk demekti arkadaşlar. Karıştırmayın. Suyun yoğunluğu yağdan büyükmüş. Ne olacak arkadaşlar? Şunu sakın unutma. Yoğunluk artarsa sıvı basıncı da artacaktır. Yoğunlukla sıvı basıncı doğru orantılıdır. Yoğunluk artarsa sıvı basıncı artacaktır. O zaman yağ daha küçük, su daha büyük. Derinlikleri aynı. O zaman yoğunluğuna bakacağım. Suyun yoğunluğu daha büyük olduğu için suyun tabanına yapılan basınç yağın tabanına yapılan basınçtan büyük olacaktır. Yoğunluk arttıkça sıvı basıncı artacaktır. Nasıl bir orantı vardır? Doğru orantı. Geldik buraya. Kabın şekli sıvı basıncı ilişkisine. Şimdi değişik değişik kaplar var. Ben aynı miktarda sıvılar koyuyorum. Bakın biri buraya kadar çıkıyor sıvısı. Birinin buraya kadar çıkıyor. Birinin de buraya kadar çıkıyor. Hemen şöyle yapalım. Peki bu şeyi dikkat ettiniz mi arkadaşlar? Hepsinin derinliği aynı. Hepsinin H kadar diyelim. H derinlik demek diye. Hepsinin H kadar derinliği var. Derinlikler aynı. Hepsine de su koyuyorum. Peki sizce 1 diyeyim, 2 diyelim, 3 diyelim. Sizce sıvı basıncı tabanlarına yaptıkları sıvı basıncını nasıl kıyaslarız? Tabii ki de hepsi, sizi duyuyorum arkadaşlar, eşit olacaktır. Neden? Çünkü sıvı cinsleri yani yoğunlukları aynı.
H'ları yani derinlikleri de aynı. Hocam kabın şekli farklı. Birinde daha fazla sıvı olabilir belki bilmem dedim. Aynı sıvıyı koydum ama arkadaşlar miktar önemli değil. Derinlik ve yoğunluğa bakıyoruz. Başka hiçbir şeye bakmıyoruz. Yani kabın şeklinin hiçbir etkisi yok güzel arkadaşlarım. Tekrar ediyorum. Sıvı basıncına kabın şeklinin hiçbir alakası yoktur. Hiçbir etkisi yoktur güzel arkadaşlar. Geldik buraya. Yer çekiminin sıvı basıncına etkisi. Yer çekimiyle sıvı basıncı da doğru orantılıdır. Yer çekimi artarsa oradaki sıvı basıncı da artacaktır. Doğru orantı diyelim. Pascal prensibine geldik. Burada biraz konuşalım. Arkadaşlar Pascal prensibine göre sıvılar basıncın büyüklüğünü nokta nokta ve yön ve doğrultu değiştirirler. Yani şimdi şöyle anlatayım direkt size. Arkadaşlar bir sıvıya, buradaki mesela bunun içi sıvı dolu olsun. Bu sıvıyı sıktığımızda ne olacaktır biliyor musunuz? Burada delik açarsak her yere, açtığımız deliklerden sıvılar aynı şekilde eşit miktarda ve eşit hızda fırlayacaktır. Bunun sebebi Pascal prensibidir. Pascal şunu söylüyor. Bir sıvıya basınç uyguladığımızda o basınç arkadaşlar aynen diğer tarafa iletilir diyor. Sıvılar basıncı aynen iletir. Tekrar söylüyorum. Sıvılar basıncı aynen iletir. İşte bu prensibe Pascal prensibi diyoruz. En güzel örneklerinden biri berber koltuğudur arkadaşlar. Küçücük bir tane şuradaki ayaklığa basarak kocaman adamları, kilolu adamları havaya kaldırabiliyorsunuz. Bunun sebebi nedir? Pascal prensibidir. Bunun içerisinde hidrolik bir sistem yani bir sıvı vardır. Buraya uyguladığınız basınç aynen bu sıvıya iletilir. Sıvılar da aldığı basıncı yukarı doğru aynen iletir. Yani Pascal prensibini kullanarak güzel arkadaşım bu sistem oluşturulmuş. Sadece bu mu? Hayır. Hidrolik sistemlerin hepsi böyledir arkadaşlar. Hidrolik fren, hidrolik direksiyon, bunların hepsi arkadaşlar Pascal prensibine göre çalışır. Bir yerde hidrolik kelimesini duyarsanız Pascal olduğu aklınıza gelebilir. Peki geldik buraya. Bir örnekle sıvı basıncını bitirmek istiyorum. Aşağıda 100 ml zeytinyağı ile doldurulmuş kap çizilmiştir ve basıncı ölçülmüştür. Buna göre hazırlanan ikinci düzenek, yani bir düzenek daha hazırla diyor. İkinci bir düzeneği hazırlayacağız. Cinsi ve hacmi ile basınç ölçerin yeri aşağıdakilerden hangisi gibi, yani şunlardan hangisi gibi olursa sıvının derinliğinin sıvı basıncına etkisini gözlemleyeceğiz. Ben size ne dedim arkadaşlar? Size sorulanı, sizden istenileni farklı alacaksınız. Diğer bütün koşulları aynı tutacaksınız. O zaman ben burada neyi farklı tutacağım? Derinliği istediği için derinlik farklı olacak. Peki neye bağlıydı başka? Yoğunluğa bağlıydı. Yoğunluk nasıl olmalı? Aynı olmalı. Peki yoğunluk ne demekti? Sıvı cinsi demekti.
O zaman sıvı cinsi aynı olacak. Derinlikler farklı olacak. Yani ben birini burada ölçerken birini aşağıda veya yukarıda farklı bir yerden ölçmem lazım ki derinlikleri farklı olsun. Pardon. Derinlikleri farklı olsun güzel arkadaşlarım ve bu sayede soruyu çözeyim. Hemen bakalım. Basınç ölçer birinci düzenektekine göre kabın tabanına daha yakın. Tamam, bakın uyuyor, derinliği farklı. 100 ml alkol. Ben size ne dedim arkadaşlar? Yoğunluk aynı olmalı bu deney için. Çünkü biz neyi arıyoruz? Derinliğin etkisini arıyoruz. O zaman gitti. Bakın burada da alkol var. Gitti. Zeytinyağı var. Zeytinyağı var. Olabilir mi? Olabilir. Bu bir dursun. Zeytinyağı var. Zeytin. Evet, bu da bir dursun. O zaman bunlara bakalım. Ne diyor? 100 mililitre. Yine aynı seviyede değil mi arkadaşlar? Aynı kaptan koyacağız çünkü. Bu olabilir mi? Evet. Diğer bir kısma bakıyorum. Daha yakın diyor. O zaman daha yakın demek şu aşağı doğru koymuyor mu? Evet. Derinliği farklı bir yere koyuyor. O zaman cevabımız C şıkkı. D'yi de incelersek ne diyor arkadaşlar? Aynı mesafe. Aynı mesafeye koyarsanız derinlikleri aynı olacak. Bu şekilde inceleme yapamayız. Cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar. Sıvı basıncını burada bitirdik. Muhakkak açıp soru çözün arkadaşlar. Bir dahaki konumuz açık hava basıncı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.